Atatürk millet kahramanıydı, milli kahramandı. Mustafa Kemal sadece bir Osmanlı subayı, vatansever bir Türk subayı ve iyi bir asker değil. Bunların hepsini en iyisini biliyor. Bir Fransa hayranı, bir Napolyon hayranı, Waterloo Savaşı'nı da biliyor, Uhud Savaşı'nı da biliyor, Hayber Fedailerini de biliyor. Bütün harp tekniğini, harp sanatını biliyor, mükemmel bir asker. Ama bundan bitmiyor. Atatürk aynı zamanda bir kültür adamı, bir devrim adamı, bir ihtilal adamı ve geleceğin vizyonu onda inanılmayacak kadar açık. 1936'da Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin patlayacağını, oradan Türkiye devletler doğacağını ve bu Türkiye devletlerle Türkiye Cumhuriyeti'nin önce kültürel, sonra ticari, sonra askeri ve siyasi birliktelik kurmasını öneriyor. 36'da, 91'de patladı Sovyet Rusya. Böyle bir öncül görüş sahibi. Yani gerçek bir deha. Hemen bunun yanında mükemmel bir stratej. İstiklal Savaşı'nda Bolşevizmi hiç benimsemediği halde Bolşevizme karşı çıkmadı. Ruslar da Atatürk Bolşevizmi seçer ve bize dahil olur diye maddi ve manevi yardım yaptılar İstiklal Savaşı'nda. Tabii kadınımız, kanının tabii önemi var ama oradan da para ve silah geldi. Öyle kolay değil. Bu strateji ustası onu çok büyük yaptı. Yani hasılı son laf olarak söyleyeyim, 1938'de bir güneş battı. Ondan beri biz alacakaranlıktayız.